Son yıllarda mucizevi olarak kabul edilen sirkeden, insanlar her anlamda yararlanıyor. Hem dışarıdan, hem içeriden insan vücuduna, bünyesine iyi gelen sirkelerden bir tanesi de elma sirkesidir. Elma sirkesinin faydaları saymakla bitmez. Çok eski zamanlardan beri kullanılan ve faydasının görüldüğü elma sirkesi, insan sağlığını iyileştirici ve güçlü bir etkiye sahip. Doğal bir iksir olarak kabul edilen elma sirkesi neye iyi gelir, nasıl kullanılır, faydaları nelerdir? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Mucizevi ve şifa kaynağı olan sirke, insan sağlığı için vazgeçilmezdir. Hem yiyeceklerde, hem bakım olarak, hem de bünyemiz ve bağışıklığımız için gerekli olan her türlü iyileştirici etkiye sahip sirke, başucumuzda durması gereken bir şifa deposu. Özellikle elma sirkesinin faydaları oldukça önemli ve yoğun olarak araştırılıyor. Bir mucize olarak görülen elma sirkesi, özellikle enfeksiyonlara karşı oldukça etkili. Aynı zamanda kan şekerini düşürmesi, tansiyonu dengelemesi, kanser gibi önemli ve tehlikeli hastalıklara karşı olumlu etkiler göstermesi, elma sirkesi neye iyi gelir sorusunun da yanıtını bizlere sunmuş oluyor. İşte, elma sirkesi ile ilgili tüm detaylar. Elma sirkesinin sağlığa olan faydaları. Enfeksiyonlara karşı korur ve bakterileri yok eder. Sivilceleri yok eder, akne oluşumunu engeller, cilt için doğal bir kozmetiktir. Kan şekerini düzenler ve şeker hastalığı ile savaşır. Elma sirkesi tokluk hissi verir, kilo vermede yardımcı olur. Kalp rahatsızlıkları için riski azaltır. Kansere karşı olumlu etki oluşturur. Migrene ve baş ağrısına iyi gelir. Elma sirkesinin diğer kullanım alanları. Işıldayan bulaşıklarınız ve bulaşık makineniz olsun. Bulaşıkları temizlemenin yanı sıra, sirke kullanmak bulaşık makinenizi de derinlemesine temizler. Birkaç ayda bir bulaşık makinenizi bir bardak sirke ile boş olarak çalıştırın. Bunu yaptığınızda, makinenizdeki sert su, kireç ve deterjan kalıntıları tamamen temizlenecektir. Bulaşık makinenizi yıkamak için sirke kullanmak, makinenizin maksimum verimle çalışmasını sağlar. Araba camlarını temizleyin. Bir taraftan arabanızın camlarını yıkamaya devam ederken, bir taraftan da gerektiği kadar sirke sürüp bir bez ile ovun. Sonrasında suyla durulayın. Böylece, sirke asidik yapısı sayesinde tüm kiri ve pisliği çözüp temizleyeceğinden, camlarınız pırıl pırıl ve tertemiz kalır. Çöp öğütücüsünü temizleyip kötü kokulardan kurtulun. Çöp öğütücünüzü temizlemeniz gerekirse, birer ölçü sirke ve suyla buz küpleri oluşturun. Küpler hazır olduğunda, bir ya da iki küpü lavaboya atıp öğütücüyü çalıştırın. Bu, makinenizin dibine yapışmış kirleri ve yaydığı kokuyu yok edecektir.
Ayak banyosu ile cildinizi yumuşatın. Bir salonda alacağınız bakım hizmetinin aynısını, evde sirkeye biraz ağız gargarası ekleyerek kendiniz uygulayabilirsiniz. Ayaklarınızı karışımda yaklaşık 15 dakika bekletin. Daha sonra, tüm ölü deriyi bir ayak törpüsü ya da fırça yardımı ile temizleyin. İşiniz bittiğinde, ayaklarınız bir uzman elinden çıkmış gibi görünecektir. Evcil hayvanınızın pirelerden kurtulmasına yardımcı olun. Bir sprey şişesine birer ölçek elma sirkesi ve su ekleyerek bir karışım yapın. Bu karışımı, bir sonraki banyosunu yaptıktan hemen sonra, evcil hayvanınızın kürkünde kullanın. Sirke, pire dahil tüm haşereleri rahatsız eder. Sık sık kullanmak, evcil hayvanınızın bir daha asla pire ile yaşamak zorunda kalmamasını sağlar. Havlularınızı yeniden pofuduk yapın. Havlular kullandıkça daha sert ve daha az kabarık hale gelir. Güzel bir banyo veya duşun ardından, bunu vücuda sarmak pek de iyi hissettirmez. Havlularınızı kabarık ve ihtişamlı görünümlerine tekrar kavuşturmak istiyorsanız, onlara sirke uygulayın. Havlularınızı yıkarken çamaşır makinesine yarım bardak sirke dökün. Böylece yeniden yumuşak ve kabarık olacaktır. Morarmaların geçmesini hızlandırın. Bir yeriniz morardığında, elinize bir kağıt havlu alın ve üzerine biraz damıtılmış beyaz sirke dökün. Bunu etkilenen bölgeye uyguladığınızda, sirke içerisindeki bileşenler çürüğün iyileşme sürecini hızlandıracaktır. Bu uygulama ayrıca, cildinizdeki mor görüntü ve çürükten kaynaklı ağrı ile de ilgilenecektir. Meyveleri daha uzun süre bozulmaktan koruyun. Sirke, sebze ve meyvelerin daha hızlı bozulmasına neden olan elementleri temizler. Meyve ve sebzelerinizi buzdolabına koymadan önce sirke ile yıkamak, onları bir hafta daha fazla bozulmadan korumanızı sağlayacaktır. Lekeleri çıkarın. Ne kadar dikkatli olsanız da, ara sıra giysilerinizi leke yapabilirsiniz. Ancak leke çıkarıcı ile ovalamak veya daha da kötüsü onu tamamen çöpe atmak yerine, hemen zorlu görevleri kolaylaştıran sirke şişenizi kapın. Lekeyi fark eder etmez, etkilenen bölgeye biraz sirke sürün. Ardından, eşyanızı kirli sepetine atıp her zamanki gibi yıkayın. Hemen yıkamanıza gerek yok, çamaşırlarınızı birkaç gün sonra yıkasanız bile, sirke işe yarayacaktır. Lekeli parçayı yıkadığınızda, sirke lekeyi hemen sökecek ve giysiniz yeni gibi olacaktır. Kendi arındırıcı şampuanınızı yapın. Eski bir şampuan şişesi alıp, su ve sirke karışımı ile doldurun. Sirke tüm karışımın 1/3'ü kadar olmalıdır. Şişeyi iyice çalkalayın ve karışımı saçınıza uygulayın. Uygulama sırasında saçı kökten uca tarayın. Saçınızda yaklaşık 5 dakika bekletin ve durulayın. Bunu yaptığınızda, tertemiz ve parlak saçlara sahip olacaksınız. Saçınızın yağlanmaması için, bunu haftada bir kez yapın. Kötü kokuları uzaklaştırın. Çoğu zaman hepimiz evlerimizde kötü kokularla uğraşmak zorunda kalmışızdır. Evinizde fark edilir bir koku olmasa da, küf veya benzeri nahoş bir koku eve sinmiş olabilir. Ne kokusu olursa olsun, sirke kullanarak onunla baş edebilirsiniz. Bunu yapmak için tek ihtiyacınız olan, bir dilim beyaz ekmek ve biraz sirke.
Ekmek dilimini bir kaseye koyun ve iyice ıslanıncaya kadar üzerine sirke ekleyin. Ekmeği tamamen sirkeye buladıktan sonra, evinizdeki tuhaf kokan yere götürüp bırakın ve bir gün bekletin. Ekmeğin içindeki mayayla sirkedeki asit birleştiğinde, her türlü kokuyu emerek geride temiz ve kokusuz bir hava bırakır. İz bırakan cam sileceklerinizi onarın. Sirkeyi araba camlarınızı temizlemenin yanı sıra, cam sileceklerinizi daha etkili hale getirmek için de kullanabilirsiniz. Silecekler zamanla camda çizgiler oluşturmaya başlar. Camlarınızı daha temiz ve görüşünüzü daha net hale getireceklerine, bunun tam tersini yapmaya başlarlar. Lekeler oluşturur ve camları bulanıklaştırırlar. Ancak yeni silecekler almanıza gerek yok. Sadece damıtılmış beyaz sirkeye batırılmış bir bez kullanın ve lastiği uçtan uca bununla temizleyin. Sirke, camlarda bulanıklığa neden olan kirleri temizleyecektir. Boğaz ağrısını yatıştırın. Boğazınızda bir hassasiyet duygusu oluşursa, bir bardak sıcak su alın ve içine birkaç yemek kaşığı elma sirkesi ekleyin. Sonra tat vermesi için biraz bal karıştırın. Hazır olduğunda bütün karışımı için. Nefesiniz kötü kokabilir ancak, boğaz ağrınız çok daha iyi olacaktır. Lavabonuzu açın. İlk adım, lavabo giderine biraz kaynar su dökmektir. Ardından, sırayla birer bardak karbonat ve sirke dökün. Karışımı yaklaşık 5 ila 10 dakika bekletin. Sirke ve karbonat karışımı, köpüren bir solüsyon oluşturacak, borulardaki kiri sökecektir. Tıkanıklığın giderildiğinden emin olmak için, gidere biraz daha kaynar su dökün. Sonunda açık ve temiz bir lavabonuz olacaktır. Dişlerinizi beyazlatın. Dişlerinizi haftada bir kez sirkeyle fırçalayın. Böylece tüm plak ve lekeler kaybolacak, siz de daima gösterilecek beyaz bir gülümsemeye sahip olacaksınız. Kötü kokuları yok edin. Sirke, su ve birkaç damla limon esansiyel yağını karıştırın. Evinizin her yerine, özellikle de çöp kovası veya banyo gibi kokunun en yoğun olduğu yerlere püskürtün. Sirke, kokuyu giderir ve limon esansiyel yağı ortama ferah bir hava sağlar. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.